Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, AK Parti İlçe Teşkilatı'nın çok değerli yönetim kurulu üyeleri, değerli muhtarlar, birbirinden değerli, birbirinden muhterem konuklar, basınımızın güzide mensupları, mukaddes yolculuğumuzun kaderdaşları, değerli arkadaşlarım, Tüm Özürlüler ve Aileleri Derneğimizce tertiplenen plaket sunma ve Mevlidi Şerif programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim, Barbaros Hayrettin arkadaşlarıyla sohbet ederken şöyle demiş: Kişi o ki koya ardında bir eser, ardında eser komayanın yerinde yeller eser. Bu kardeşinize geçtiğimiz yıl bir umre nasip oldu. Hayalimde vardı, arzum dahilindeydi. Ancak zamanı zamanı sürpriz oldu benim için. O kadar hassas ve o kadar güzel duygular yaşadım ki. En son dönmemize bir gün kala Kabe'ye gidip Ya Rabbi, bu seferki tavafımı buraya gelmeyi arzu edip de gelemeyenler için, burayı arzulayanlar için, derneğimizin üyeleri için, yönetici arkadaşlarımız için ve dahi buranın aşkıyla yananlar için yapacağım diye niyet edip tavafa başladım. Üçüncü, dördüncü turu döndükten sonra kendi kendime birçok sosyal aktivitenin liderliği nasip oldu.
Arkadaşlarımı Çanakkale'ye götürmek nasip oldu. Konya'ya götürmek nasip oldu. Bursa'ya gittik. İzmir'e maça gittik. Pikniklere gittik. Hamamlara gittik. Her türlü sosyal aktivitenin içerisinde hemen hemen olduk. Allah'ım buraya da bir grup kardeşimi getiremez miyim diye gönlümden geçirdim. Ve inanır mısınız, o kadar büyük bir heyecan ve arzu kapladı ki içimi. Normal şartlar altında yarım saat içerisinde bitirmem gereken tavafı 2 saati geçkin bir sürede bitirdim. Yavaş yavaş, planlar yaparak, düşüne düşüne ve orada bu hayali kurup, orada bu niyeti ettikten sonra yurda döndük. Önce gizledim. Ya olmazsa diye korktum. Arkasından da güzel şeyler insanın ne kalbinde çok duruyor, ne ağzında fazla duruyor. Arkadaşlara konuyu açtık. Konuyu açtıktan sonra da büyük bir heyecan ve büyük bir tamam birlikteliği oluşuverdi. Ocak ayına kadar yine ağır hareket ettim. Ama ve lakin Ocak ayından sonra artık pasaportlarımızı çıkartmamız gerekiyordu. Arkadaşları topladım. Dedim bakın kardeşler, pasaportlarımızı çıkartmak zorundayız. 200'er lira masrafı var bunun. Bakın biz bu işi hayırseverlerin katkılarıyla yapacağız. Birilerinin bizlere vereceği omuz dahilinde gerçekleştireceğiz bu hayali. Evden gelen öğün olmaz, o da vaktinde gelmez derler. Gelmeyi verirse ben mahcup olurum. Bakın pasaportlarınız elinizde kalır. Bütün kardeşlerim söz birliği etmişçesine varsın olsun başkanım. Sen Allah rızası için niyet ettin. Allah kendi adına niyet edenleri yarı yolda koymaz. Biz sana güveniyoruz, Allah'a sığınıyoruz deyip hepsi pasaportlarını çıkarttı. Birer birer bana getirdiler. O günden sonra Allah sizi inandırsın, ne uyuduğum uykudan haz aldım, ne yediğim yemekten lezzet. İçime bir korku oturdu ki ya beceremezsem, ya başaramazsam, ancak umutsuzluk hiç yoktu. Korktum ama umutsuz olmadım. Hep dua ettim içimden. Ya Rabbi, içimizdeki en günahsız kimse onun yüzü suyu hürmetine bizim bu niyetimizi gerçek kıl, hayali gerçeğe dönüştür diye hep dualar ettim. İşte o arada basın mensubu kardeşlerim imdada yetişti. Allah hepsinden razı olsun, yüzlerce kez, binlerce kez razı olsun. Eğer onlar olmasaydı biz hayırsever abilerimize, ablalarımıza, kardeşlerimize sesimizi duyuramayacaktık.
Bir tane televizyon kanalı önce bir haberimizi yaptı. Ardından Kanal A televizyonu bir haber yaptı. Yetmedi, Kanal A televizyonu bizi bir de canlı yayına çıkarttı. Ardından Hacı Bayramı Veli Hazretlerine gidip basın mensubu kardeşlerimizi de yanımıza çağırıp Hacı Bayram'a dedik ki, Hacı Bayram Hazretlerine, bizim için dua et. Allah seni nasıl çağırıp kendisine veli kul eylediyse bizi de Umre'ye çağırsın, oraya çağırsın ne olur dedik. Sesimizi basınımız yansıttı ve ertesi gün 49 kişinin tamamı dolmakla birlikte 2 tane de fazlamız oldu. Ve biz imamımızla birlikte 50 kişi Umre'ye gitmeye niyet kılmıştık. 51 kişi olduk. İmamımızla birlikte 52 kişi olduk. Allah bu işte, bu niyet esnasında bizim elimizden tutan, dua eden, yardım eden, güç veren, cesaret veren herkesten yüz binlerce kez razı olsun. Mina'daki, Uhud'daki topraklar kadar sevap versin Allah hepinize. Bu zincir Allah'ın zinciriydi. Allah'ın ipiydi. Hep birlikte tuttuk bu ipten. Orada hepimizin el izleri var. Allah cennette de hepimizi beraber etsin inşallah. Kıymetli protokol, değerli kader arkadaşlarım, öyle insanlarla karşılaştım ki bu çalışma esnasında. Hele hele yurt dışından bir ablam var. Umre'ye gidecek kardeşlerim. O ablam için ne olur şu duayı edin. Cenab-ı Allah o ablamızı cenneti alada Peygamber Efendimizle yan yana Kevser ırmağından su içenlerden etsin. 40 milyar liralık yükü o ablam tek başına üstlendi. İpek grubun anneleri Melek İpek hanımefendi 8 kişilik arkadaş grubumuzu üstlendi. 20.000 TL'sini bu işin o üstlendi. Almanya'dan Esin Oğuz ablamız, Belçika'dan Mustafa kardeşimiz, İstanbul'dan Ramazan abimiz, yine İstanbul'dan Tevfik Bey, Ankara'dan Erdal Polat Bey ve bizim ismimizi zikretmeyin diyen başka muhteremler.
Bütün samimiyetimle size şunu söyleyeyim. Şu yalan dünyanın sahte ışıklarını görmeyi gönlüm hiç arzu etmedi. Elhamdülillah. Bundan sonra da asla benim böyle bir arzum olmadı, olmayacak. Bir kere kızımın yüzünü görmek, bir de askere gitmek için görmek istedim. Onun dışında ulu yaradan bana ışık hasreti yaşatmadı hamdolsun. Ve bu gözüm için ne bir kapı çaldım, ne bir doktor zorladım, ne birinden medet dilendim. Dilenciliğin en şereflisini bu iş için yaptım ve Allah'ıma şükürler olsun, sonuçta güzel netice oldu. Sonuçta güzel oldu. İşin ilk başında Sayın Kaymakamıma gittim. Allah razı olsun da aldım. Ardından Sayın Belediye Başkanıma gittim. Allah yardım etsin duasını aldım. Sincan Devlet Hastanemizin başhekimine gittim. Muhtar Hakan